Elit Avize'nin yerini bulmakta sorun yaşayan arkadaşlar varmış. Bu bilgilendirici videomuzu siz değerli müşterilerimiz için kayda alıyoruz. Şu anda İzmir Halkapınar metro durağındayız. Yürüyen merdivenleri arkamıza alıyoruz ve Gıda Çarşısı istikametinde yolumuza devam ediyoruz. Gel hacı. Halkapınar Otobüs İşletme Dairesi Başkanlığı Ulaşım Takip Noktası binamızı sağımıza alıp devam ediyoruz. Hava sıcak mı bugün? Sağımızda dere var. Dereyi sağımıza alıp devam ediyoruz. Patili hayvanlarımız, en büyük dostlarımız. Lütfen bir kap mama ve su. Şu sıcak yaz günlerinde biz bile suya hasretken sevimli dostlarımız için lütfen merhametli davranalım.
Çarşımız var.
Otobüs duraklarının olduğu alandan çıkmak üzereyiz. Sağımızda gökdelenimizi görüyorsunuz. Kaç katlı lan bu? Devam ediyoruz. Metronun çıkışını takriben kuzeydoğu yönünde Gıda Çarşısı'na doğru yolumuzu devam ettiriyoruz. Şu anda dereyi karşımıza aldık. Dereyi sağımıza alıp devam ediyoruz. İleride göreceğimiz döner kavşağa kadar düz istikamette devam ediyoruz. Pakistan Bulvarı üzerindeyiz. Buradan kuzeybatı yönünde yolumuza devam edeceğiz ve gıdanın girişine doğru geçeceğiz. Trafiğe dikkat edelim. Yavaş. Trafiğe dikkat ederek yolumuza devam ediyoruz. Ünlü tekneyi sağımıza aldık. Devam ediyoruz. Gıdanın girişine çok yaklaştık. Videomuzun sponsoru Taşkın Offset. Söz, düğün, nişan, özel günler. Bütün davetiye ihtiyaçlarınızı Taşkın Offset'ten karşılayabilirsiniz. Yener İş Merkezi sağımızda kaldı. Ve sokağımıza girmiş bulunmaktayız. Elit Aydınlatma Elektrik iş yerimize gelmiş bulunmaktayız. İş yerimiz klimalıdır. Üst katlarımızda aile salonumuz mevcuttur.